Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de Wednesday ve Enid'in kostümlerini, yani kostüm derken onların kıyafetlerini yapacağız. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Bakın, çok seviyorum. Bir kişi izlemişti video, o yüzden yaptım. Ay oğlum, petlere girdim arkadaşlar, petlerim çok azaldı. Evet arkadaşlar, konumuz bu değil. İlk önce Wednesday yapmak istiyorum. Wednesday birazcık kolay olacak benim için. Çünkü Wednesday eşyaları var. Gözü buçuk açık gözlü birazcık. Evet, böyle duruyor. Ve saçları şöyle. Aa, ben bir kere kombin yapmıştım. Duruyor ondan beri sanırım. Bakayım Wednesday'in üstü var mı? Allah varmış. Bakayım şöyle alt bulabileyim mi? Bu olur mu? Olmaz. Bu var. Sonra bunu koyacağım. Çünkü hep böyle olduğu için. Çıkartacağım. Çünkü takmıyor. Eldiven. Takmıyor onu da. Şu mu? Şu mu? Şu, bu. Sonracığıma bir bakayım. Hiçbir şey kullanmıyor. Evet arkadaşlar. Wednesday'imiz bu oldu. Çok şık oldu diye görüyorum. Bence de öyledir. Neyse, ben bir şey yapacağım. Aynı Wednesday. Aynı Wednesday. Aynı. Başka hangi dizilerden yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi Enid yapacağız. Enid çok mutlu olduğu için yüzünü böyle yapacağım. Çünkü çok mutlu birisi. Kelebek koymak istemiyorum. Neyse, o yerine kıpır kıpır kaldığı için bunu yapacağım. Saçı böyle bir şey yok. Kısa kısa. Evet arkadaşlar, yanlış bir şey yaptıysam yorumlara gelin. Yani konuşalım orada. Yanlış bir şey yaptıysam düzeltirim. Bence böyle bir şey giyer diye düşünüyorum. Sonra şunu giyer diye düşünüyorum ama bu. Hayır hayır, işte bence bu arkadaşlar. Üst bunu seçer, alt da bunu seçer diye düşünüyorum. Ve şöyle bir taş takabilir. Kulaklık takmaz. Ayakkabımız bu olmalı. Gözlük bence olmamalı. Ama arkadaşlar bence bu labubu olmalı. Bence çok güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu. Bunun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Seviyorum. Bay bay.
Allah, bir dakika, birisi aşk aşk hayatta kabul etmek istiyorum. Arkadaşlar, bu arada başka şeyler istiyorsanız yorumlara yazın. Ama oradaki karakterleri de söyleyin o zaman. Bay bay, hoşçakalın.